Şu anda en gergin bekleyiş içerisindeyim. Biliyor musunuz ne olduğunu? Aşağı yukarı bütün araba kullananlar bilir. Muayene istasyonundan arabanın geçmesi için işte bu köşe başına oturdum, herkesten uzak. İşte şükür duaları ediyorum. İnşallah geçer işler, böyle şeye bakıyorum. Arabanın muayenesine bakana şöyle bakıyorum. <laughs> Tatlı sevimli gözükmeye çalışıyoruz da basit basit şeylerden bırakmasın diye. Görüyorum arabayı. Cam mekan yapmışlar. Geçsin de bize uğraştırmasın bu sıcakta bak muayene istasyonlarını kışın seviyorum da yazın vallahi hiç çekilmiyor be babacım ya. Biraz gideyim sevimlilik mi yapayım, ne yapayım? Geçti mi abi, geçti mi abi falan, var mı sorun abi? Hepimiz yapıyoruzdur bunu. Belki dile getirmiyorsunuzdur ha. Olabildiğince masum gözüküyorsun şöyle. <laughs> Muayeneden kalınca ben. Far önemli aga. Far yanacak. Farlar yanmıyormuş. Tabii gündüz muayene olmasa, gece olsa biz farın yanmadığını anlarız da. Gece gece yapın abi muayeneleri. Buradan tüm Türkiye sesleniyorum. Gece. Muayeneler gece olsun abi. Far. Hangi adam gündüz far yakar? Ben hiç bakmadım vallahi. Elektrikçi de söylemedi bana. Hep sıkıntı. Ah. Evin içinde şapkayla mı geziyorsun Sqadii? Abi anca eve geldim. Sabah çalıştırdıydım makinayı. Akşam oldu, eve geldik şimdi. Çamaşırlarımı asayım kurusun. Hadi bakalım. Çamaşırlarımı astığıma göre artık yayıncı moduma geçebilirim. <laughs> Ver elini oyun. Hadi şu bilgisayarımızın nerede lan o tuş? Power tuşuna basalım.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme baharım yerine. Ölüm ol da düş peşime. Bir tane şurada DB Priest bulsak da auf kessek. Magic Armor daha fazla eder bence. Hani be 3 tane bov yaktık. Bir tane bov yandı neredeyse. 3 tane TS attı. Hani bu golem daha fazla atıyordu? Level de 79. Ne yapacaktık yani? Hani artı 9 İB'den gidi artı 7 İB'ye tak düşülür mü? Cık. Tasvip etmiyorum. Bu çara bir tane Azagai yakışır. Bir tane Azagai, bir tane Iron Bow 9. Aa da gümbürtüye gitti Iron Bow. Şimdi artı 7 İB ile kesebilirsin. Şimdi böyle düşük AP'li itemlerle şey kesmeyi sevmiyorum aslında. Mob kesmeyi sevmiyorum. Hani kar ediyormuşuz gibi gözüküyoruz da etmiyoruz. O kadar çok pot basmak zorunda kalıyorsun ki. HP pot örneğin. Hani geldim geleli 150'den fazla HP potu gitti. Hızla gitmeye devam ediyor. Çünkü seriyi düşüremiyorsun. Golem daha fazla vuruyor sana. Aha da level aldım.
Welcome da 80. Bu da burayı kesiyor. Ölür mü lan bu? Cık, ölmez bu yamyam. Onun manasını çekmezsek o bizi kıtlayacak. Bak şimdi. Bir duracak hile. Bak şimdi bak. O geçti işte. Ya. Ya. Adamım. Ulan nasıl? Tüh be. Nasıl tutturamadım onu? Dur lan. Dur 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 dur. Sakin ya. Bir sakin adamım ya. Bir sakin. Ama o slotta ben kasıyordum kanka. Gitmen lazım. Seni keseceğim. Hayda, kalkanı taktı, sen sağ ben selamet. O pek bir şey yapmaz bana kanka ya. Bu Virinom'un da şu 2 metreye vurma özelliği var ya, beni çileden çıkartıyor. Hadi hile dur. Hadi hile dur. Dur o hile. Ah, çok zamansız attım bak gene. Gel buraya, öleceksin sen kanka. Haydi Asas, zorla onu adamım. Süpersin. Kap patladı. Olmadı. Priye sakın dönmek gibi bir şey, bir cahillikte bulunma, ölürsün. Bence tohum at. Döndün. Aha da yedim 5-3 adamım. O Hilda. Hadi la. Sağlam adam ha. Bana mı attı? Bana attı tabi. Huh! Huh! Kaçamadım lan. Vay be. Virinom, Virinom çok tehlikeli bir silah. <laughs> Asas nasıl kaçıyor bak. <laughs> Adam çok kötü vurdu be. Antidef takının olmayışının ispatı. Çok kötü vuruyor abi, çok kötü vuruyor. 2K vuruyor lan. Virinom bir de 2 metreye vuruyor ya. Oğlum neredeydi o slot? Gene ben yönümü şeklimi şaşırdım ya. Orada slot mücadelesi veriyoruz. Kazanan alacak. Aha da geliyor bizimkisi. Altta gözüktü adı. Bu sefer daha tedbirliyim adamım. Gel.
Demeç yerse adiyim ha. Uuu. Daha da sinirlendi şimdi bak, yine gelir. Ben olsam bırakmam bak. O Battle Priest'in yerine ben olayım var ya. Au, hayatta bırakmam ha. Mümkün değil. Silah harici çar fena değil tabi ya. Holiset moliset az değil. Sadece eline bir Azagai, şunun Elf Belt olması lazım. Şunun da Warrior Pendant olması lazım. Atak için. Defans için zaten anti takılar standart. Biliyoruz hepimiz neyin ne olduğunu. Aa, buz çıktı. Vay yerim. Sitede kalan parayla takılmalık bir çar yapayım dedin. Sitende nasıl bir paran kaldı da Holy set aldın, Roll 3 aldın, EM3 aldın. Yani çekmen gereken para neydi de onu çektin? Kalan para buydu. O nasıl bir kalan para lan? Sqadii pazarda dursun, sen gurbet ellerde. Hacı <laughs> Olimpiya serverında şimdi premium yok. Açıkçası alacak bütçe de yok. Premiumsuz farm yapabilmenin tek bir yolu var. O da pazarda ufak tefek alım satım. O otursun orada, hem level kasıyor. O daha 83 olacak. Bus'un görüntüsünü tartışmıyorum. Bus yani 500k bile olsa acayip tatlı bir görüntüsü var. Bu konuda sana katılıyorum yani. O iş Sqadii'ye dönse çok şey yaparlar bana yani. Tunahan Orhan. Buyur kardeşim. Sor bakalım soruyu. Merak ettim. Adamın yanına zıplayıp 5-3'te öldürmek istiyorsun da o Iron Bowl'la falan olmaz o iş. Hem el pratikliği olması lazım, hem de elinde sağlam bir item olması lazım. Adam Nihat Hatipoğlu'na soru sor. <laughs> PK atmıyorsan, 5-5 görünce de town atıyorsan ve farm atıyorsan 800 defans senin için her zaman iyidir. Ama yok be, ben genelde PK'cıyım diyorsan 800 defansı sakın ha sakın açma. Ve bizim adamımız geliyor. Elimizde Iron Bow 7 var. Savaşacağız abi. Oha, Talya taktı. Gördüm onu. Ne talyası taktı? Yok, bizim asası çağırmamız lazım. Talya. Bayağı Talya taktı lan adam. Talya'yı da öldüremeyiz be kardeşim ya. Kür almadım ki, sen niye bana sürekli malis atıyorsun? Talya ile ölmesi yok mu? Bence yok.
Iron Bow 7 olmasaymış, başka bir şey olsaymış elimizde ölürmüş ha. Yapma be, orada kalkan patlamaz ama ya. Golemlere vuracağız bak. Vurduk vallahi, goleme vurduk. Aa şimdi topuk işte. O yemez. Talya taktın da mübarek. Şey niye? <laughs> SV niye almadın? Adama sorarlar. Yok canım, bu Talya'ya nereye biz karşı gelek? Geliriz de Iron Bow 7 var elimizde. Do. Gene öldüm ya. Ah be Iron Bow 7. VIPK'de Talya mı var? Flame, Lighting, Sword. Ha, Sword. Hem de 5000 durability'si var. Sqadii bunu sevdi. Defansta kaç vurdu adam bize? Oğlum defansta 1200 vuruyor ya. Kut. Sen de kasamayacaksın kanka, biliyorsun değil mi? <laughs> Geliyorum. Hadi bakalım. Tak kalkanı. Tak kalkanı. La tak kalkanı. La tak kalkanı. Hayır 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 hayır. Lan! Lan öldü sandım ben onu ya. Puh! Vallahi öldü sandım ya. Bir Karadeniz inadı sezdim. Trabzon'da mısın yoksa? Ünlem şehir yaz. <laughs> Şimdi orada ben adama karşı talya da takarım. Takmam ama. O adamı kesebilecek her şeyi yaparak ben adamla oynamıyorum. Ben normal stabilde oynuyorum. Yoksa taktın sword talyayı %50 sword, yani adam cidden bir şey vuramaz. Ama takmayacağım. Gel buraya kut.
Gel bakalım adamım. Hop atamaman lazım lan onu. Dur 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 dur. Sakin tamam. Camış. Dur. Koydu mu çok kötü koyuyor ya. Hayırlı işler, goleme vurduk. Buff'ı bitti lan. Lan buff'ı bitti. Gel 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 gel. 2001. Müthiş. Demece bak. Kut bir sakin lan sen bana her... Tamam gel. Bir aşağı çıkartayım seni gel. Şu manayı da bir doldurayım gel. Hadi şimdi bir hile dur. Kalkanı takma ama ya. Hadi hile dur. Ice da yemez misin be çocuk ya. Gitti gene golemlerin içine. Hop çekti. Oğlum mananı çektim. Nasıl bas? Bu adam Glass 3 takıyor. Çok net bilgi, bu adam Glass 3 takıyor. Ben de topuk yapıyorum. Atağını durdurabilmenin tek bir yolu var. <laughs> O da manasını çekmek. Orada manasını çektiğimde heal atamaması lazım. Atabiliyorsa tek bir açıklaması var. Glass Belt 3'ü var bu adamın. Tamam onu attın. Bunu bastım. Hacı sen niye bu kadar yüksek damage vuruyorsun yahu? Da oğlum manasını çekiyorum hala vuruyor ya. Nasıl vurabilir? Çok saçma. Bakma öyle adama nasıl vurabilir falan diyorum da. Adam HP potu hiç basmıyor. Takılarına güveniyor çünkü. Biz de çok yüksek damage çıkartamıyoruz. Sadece mana potu basıyor adam. Dikkat edersen böyle kaçarken falan hiç HP potu basıp da canını doldurmuyor. Biliyor mana çekiyor. Fırsatını buldu mu basıyor şeyi, hili. Kurtarıyor kendini. Bu Tesan ne? Mage mi bu? Bu da vurur. Bakayım. Vurur mu? 135 vuruyoruz lan adama. Ha 900 tamam. AFK mısın kanka? La kesmeyeceğim seni, kesmeyeceğim git. Sakin ol, kesmeyeceğim. La kesmeyeceğim diyorum hala atlıyor zıplıyor, bak hareketlere bak ya. E al. Allah Allah. E hadi kes. Ana. Ha, vurmuşum gidiyorum işte da niye üsteliyorsun? Bir de hopluyor zıplıyor.
Kut. Sen yılma. Ben de yılmayacağım kanka. Tamam mı? Seni de buradan kesmeden gitmeyeceğim kanka. Ben gitmem dediysem gitmem. Seni bir şekilde kesmenin yolunu bulurum. Bulurum ya. Sen bendeki inadı bilmiyorsun. Bak Salim, senin çara olması gereken şeyi gösteriyorum şimdi. Bak senin çara şundan lazım. Iron Neck, Taurus Belt, bir de Bronze Belt. Yani Bronze Belt değil tabii, sen bunları şey yapacaksın. Iron Belt falan yapacaksın. Bak o zaman ölüyor mu o çar? Bir de mümkünse Master, şu Master 20'yi aç. Bu Master 20 çok değerli bir skill. O Battle Priest'in elindeki itemi son saniye alabilsem ölmem orada. Alışkanlıklarımızın dışında oynamaya çalışıyoruz. Dur Sir Blanca daha gelmedi 5-5, stres yaptırma bende. Heves ettim kesip çıkacağız diyorum bak. Bu saatten sonra gelseler de bırakılmaz deva zaten. Ya onlarda ya bizde. Şu atak işini biraz daha seriye bağlayalım şimdi mouse komboyla. Aha geldi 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 geldi. La bırakmayın sakın. Of, adamların hepsi mage. La bırakma sakın. Bırakma. Bırakma. Bizde. Ben vurdum. Aldım XP'yi. Sqadii affetmez. Öyleydi değil mi lan? XP gelince bizde kalıyordu değil mi? Aynen. Son vuruşu yaptım ya. Kaybetmem abi.
Kanka kırma skill'i bu ya işte, evet Master 20. <laughs> Moving speed by %50. It's a defense diyor yani, normal skill. Şu volkanı alın ya şuradan. Money Tax var bak sağımızda. Vur baba onu vur. Tamam. Devam et abi. Bizim mageleri bırakma. Bizim mageleri bırakma. Koş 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 koş. Çok humanlar çok kalabalık. Bu adamları vurmamız lazım. Bak en sağ tarafta bir tane DKM'li pres var. Oblions.
Lan buff'ı sildim ya.
Gel Oblions'a. Bizim mageler burada. Bir 10k çık kaldırın.
Burada mageler burada.
Kaldır bir 10k.
Buff'ı silersen ölürsün Sqadii.
Gel de ben kaldırırım da yemedi.
Oğlum orada Helenit'te adam mı öldürmüş lan beni? Şu mu öldürmüş beni? Mühendis. Mühendis ben senden rivalimi alayım ya. Komut dışına çıksam 2 saniye ayıp olur mu acaba? Adam direkt tohum attı.
Yok abi ben anlamadım. Bizim bu kırılan adam nasıl aynı damage yiyor? Bak ben hala ona takıldım ha.
Neyse biz şunu kesek bari.
Koştum abi smoke'a.
Alırım ben onu.
Öldü.
Anger.
Abi Anger'ı dolanları varsa hemen organize olun seriden gidin patlatın magelere.
Anger olanlar bir yazsın partiden. Bir bende mi var? Ben mi yatalak oldum?
<laughs>
Kanka Fury var burada. Baba mage topluyor. Toplamasın, toplamasın. Birli mage kırık. Birli mage kırık çok güzel. Hemen Ozi'ye dön. Ozi'ye dön hemen. Hemen dön. Hemen kalesi. Kalesiyi de tekle. Ben de vurayım. Zazoğlu ileride. Sür. Gel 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 gel. Sür buraya. Bizim krevlerle aldı kızımızı. Durmuyoruz. Eziyoruz. Posive. Koş koş koş. Posive. Posive koş. Abi burada hemen eksiği olan eksiğini alsın seriden. Ben şöyle bir
Her şeyim eksik benim. Hiçbir şeyim yok. Her şeyim.
<laughs> Senin bir canın var Bora.
Onu da sabah 10 dakikadır PK. 10 dakikada 34 defa ölünür mü lan?
Şimdi kaç kişide Encir var?
Bende yok.
1, 2. Bora'nın zaten hep Encir'i var. Abi sol tarafta Vipeskos var. Gökhan Bey kırık abi. Tekle şunu. Çıkartma çıkartma çıkartma. Çok güzel. Money Talks var.
Bak.
Sür abi Money Talks tek atarsın ya, şu tipe bak. Vur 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 vur. Öldü bak. Heaven Not. Heaven Not.
Manisi de düştü onun.
Tamam süper. Devam et abi. Hemen dön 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 dön. Loyal'in arkasından devam et. Kanka ne bileyim abi. Sizin okunuz mu bozuk? Neyiniz bozuk?
Ya senin tipini ciddiye alamıyorum. Böyle değişik bir tipin var. Yani bir mülteci gibi geziyorsun. Hiç komutçu hissiyeti vermiyorsun ki bana. Tut abi, kırık abi, ne yapıyorsun? Top gibi yuvarlanıyorsun ortalarda ya.
Kanka ne yapayım? Çarp böyle. Abi.
Çok çirkin. Beyler komple iyi geceler. Cümleten iyi geceler. Muazzam şekilde yatalak oldum. Herkesin eline sağlık. Öldürenden, öldürmeyenden, hilatandan, atmayandan, komut verenden, vermeyenden, dinleyenden, dinlemeyenden. Hepinize iyi geceler. Nerede kapanıyordu lan bu? He, tamam kapattım. <laughs>